Küçücük bir akıllı gücünü sonsuz olanı kavrayamaz ha. Kavramaya kalkarsan beynin patlar. O yüzden Allah diyor ki beni kavrayamazsınız ha.
Belki de belki de öbür dünyada mesela var ya, kişinin Allah'ı görmek istediği şekilde görebilir.
Heh, işte çok güzel. Ben de buraya geleceğim konuya. Bir örnek vereceğim size, birinci örnek vereyim. Şimdi uzaya giden o astronotlar var, elbise giyiyorlar. Sen bu çıplak gidemezsin oraya. Patlarsın gidersin orada. Altı, üç yüz, iki yüz elli derece sıcaklık var. Bu soğukluk sıcaklıktır. Basıncı var.
Gerçek.
Size rüzgarın şeyi çok farklıdır yani, böyle burası gibi değil. Adam elbise giyiyor, elbise giyiyor. Niçin? Korunmak için. Biz de öbür tarafta eğer Allah kendini bize gösterirse kısmen gösterecek. Herkes anlayabildiği kadar imanına göre görebilecek. Bir de neye benzer? Teşbihte Allah bize affetsin, bir örnek veriyorum. Okyanusa bakar gibi. Okyanusa bakıyorsun ya. İmanı güçlü olan, kapasitesi güçlü olan daha uzağı görebilir. Herkes Allah'ı bu şekilde görecek. O da Allah bir müsait bir ortam ayarlayacak. Allah cennete görünecek. Niye? Cennet temiz yerdir. Allah pis yerde kendi şey yaptırmaz yani. Temiz yeri olduğu için orada kendi gösterecek. O da ne şekilde, bu da gayiptir. Teslimiyet gösteriyor. Hani Allah Bakara yüz otuzda ne dedi? İskâle lehu, Bakara yüz otuz bir. İskâle lehu rabbuhu eslim, kâle eslemtu rabbil alemin. İbrahim Allah'a teslim oldu yani. Teslimiyet şudur. Anladığını kabul et, anlamadığına boyun eğ. Hani şimdi teslim ol demek hiç okuma, aklını kullanma değildir ha böyle.
Körü körüne değil. Körü körüne, körü körüne değil.
Değil, ben bunu demek öyle değil. Çünkü Hazreti Ali ne diyor? İnsanlara karşı kurnaz ol. Çünkü insan insanın zaafından faydalanır. Bak ben o kadar arkadaşlarım var, o kadar belki öğrenci, öğrencim demeyeyim biraz ayıp olur, kibir olur, bana yakışmaz. O kadar karşı var, ben bir defa demişim bak ben bile olayım bana karşı da mesafe diyor arkadaş. Bu kötü niyeti değilim ama insanız yani şimdi.
İnsan beşer.
Mesafe diyor mesela. Mesela Yüce Allah'a ve Hazreti Muhammed'e çok çok yakın ama bize mesafe diyor yani. Bizim amacımız insanları orada burada çekmek değil, bilinçli bir kültürdedir. Benden uzak olun, bir şey olmaz ona. Herkesin e, yaşam tarzı, hayat üslubu, yani yoğurt yiyişi biraz farklıdır biliyorsun. Her kalıp birbirine uymayabilir ha. Herkesin fıtratı farklı. Yüce Allah hepimizi insan yaratmış ama farklı yaratmış. Herkesi aynı yaratmamış. Kimi Peugeot'dur, kimi Mazda'dır, kimi e, farklı insanı Allah bu şekilde yaratmış. Hepimizin vücut yapısı bir değildir ha. Kimi güçlüdür, kimi çok zayıftır, kimi aklı çok yüksektir, kimi aklı normal. Mesela Halid bin Velid diyordu ki, Velid bin Mughire benim babam çok akıllıydı ama akıllı kötüye kullandı, aptallaşır diyor Allah muhafaza ediyor. O yüzden iman etmedi yani diyor. Yoksa Velid bin Mughire çok ileriydi. Ebu Cehil. Ebu Cehil'i cehil eden Allah'ın dinine olan inatçılığıydı zaten. Ebu Cehil isim değil ki bu. Cahillerin babası demek aslında.
Araplarda genelde künye, lakap ile seslenirler yani. O şekilde bir hitap vardı yani. Biz Yüce Allah'ı böyle tanıyacağız. Yüzde yüz anlaman imkansızdır. Zaten siz Yüce Allah'ı yüzde yüz mutlak anlarsan oradan farkın kalmaz. Farkın kalmasaydı sen insan olmazdın, o yüce olmazdı. Aciz olmazdın yani. Bak yarattığı güneşe bakamıyoruz. Ruh, ruh. Bizi yürüten nedir? Ruhtur. Ruh nedir? Kimse bilmiyor. Bak içindeki ruhu bile tanıyamıyorsun. Yaratılanı anlayamayan, yaratanı hiç anlayamaz. Anlayabildik anlayacaksın. Sıfatlarıyla anlayabilirsin Yüce Allah'ı. Yüce Allah'ın haşa ne arkadaşa, ne dosta ne düşmana ihtiyacı yok. Bunlar mecazidir. Allah İbrahim'i dost edindi. Nisa yüz yirmi beş bu mecazdır. Allah'a dostluk da e, düşmanlık da yaraşmaz yani. O isyan olarak, itaat olarak şeytanın Allah'a düşmanlığı, bizim Allah'a dostluğumuz vardır. Bundandır. Yoksa gerçek anlamda Allah'a dost yaraşmaz. Biz Yüce Allah'ı böyle tanıyacağız.
Hocam bir şey, bir şey sorayım.
Anlayabildiğimiz kadar.
Bu e, mezheplerin din üzerindeki var ya etkisi nedir?
Şimdi bak mezhep, mezhep var, bir de mezhepçilik var.
Çünkü sanki kutuplaşma gibi geliyor ilk etapta insana.
Şimdi bak mezhep var. Mezhep bak mezhep yorumdur. Mezhep farklı kafalardır. Dört mezhep, dört farklı beyindir. Dört farklı beyindir.
E, dört doğru olabilir mi? Veyahut da dört yanlış olabilir mi?
Olabilir, cevap vereyim. Cevap vereyim. Enbiya altmış dokuz. Soruna cevap vereceğim. Bir kelime söylerim, hep boşluk çıkar. Enbiya altmış dokuz. Bazen bir sorunun dört farklı cevabı olabilir. Enbiya altmış dokuz. Ee, Kul ya naru kuni berden ve selama ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e selam ve selamet ol. Ve Allah Kur'an'da Ankebut suresinde e, e, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altılarda Hazreti İbrahim'in kıssasını anlatıyor. Ankebut yirmi dördüncü ayette Yüce Allah diyor ki biz İbrahim'i ateşe kurtardık. Yakmak istediler, ben izin vermedim. İbrahim kendi kurban etti ateşe, ben geri çektim. Bir oğlunu kurban etti, Saffat yüz yüz dokuz, Allah oğlunu geri aldı, bir evlat daha verdi. İshak'la birlikte Yakup'u da verdi. Allah öyle bir Allah'tır. El-Gayyur'dur, tekebir. Ey ateş İbrahim'e selam ve selamet ol. Bu ayetin dört farklı tefsiri var. Bir, ateş suya, odun balığa döndü. Bu yorum nerede geçiyor? Şu anki Tevrat'a geçiyor. Urfa'da Balıklı Göl yok mudur?
Hazreti İbrahim.
Balıklı Göl gidip. Gitmişsiniz, görmüşsünüz baklavaya televizyonda bir şekilde. Ateş, su, odun, balığa bu Tevrat'a geçiyor. Gerçek Tevrat, Zebur, İncil, Hak ama değiştirmişler. Allah Kur'an'da dokuz on tane ayete söylüyor. Konumuz o değil, ayeti anlatırsa bize konu dağılacak. Yani acaba doğru mudur? Ee, Nisa, şey, Ankebut kırk altıda ne diyor?
Size bize indirene iman ettik değiliz. Konumuz bu. E şimdi demek Tevrat, Zebur, İncil ne kadar değişmişse de tek tük değişmemiş ayetleri var. Size bize iman, iman ettik ayeti var. Bir de Efendimiz sahabeye uyarıyor. Diyor tamam Tevrat, Zebur, İncil değişmiş. Değişmese bile Kur'an'ın hepsinin hükmünü kaldırdı. Çünkü son gelen kitap hepsinin hükmünü kaldırır. Ama e, tümden yalanlamayın ha. Tek tük değişmemiş ayetlere denk gelirseniz bu sefer dinden çıkarsınız.
Ramazan hocam şimdi
Değiştiklerine inanmıyoruz, değiştiğine inanıyoruz. Bu şuna benzer.
Ramazan
Ee, Bakara iki yüz seksen altı şey iki yüz seksen beş biz peygamberler arasında ayrım yapmayız. Hepsine inanmak zorundayız. Biz buna mükellefiz yani. Bunu topyekun kabul etmek zorundayız. Ve Bakara suresinde geçer. Bakara yüz otuz altı ayrım olmaz. Hepsini kabul etmek zorundayız. Konuyu dağıtmayayım. Bu birinci yorum. Ateş su olunmadığı bu Tevrat'a geçiyor. İkinci bir sorunun doğru cevabı. Ee, ateş gül bahçesine döndü. Size kaynak kitap ismi de bile vereyim yani. Ya. Ateş gül bahçesine döndü. Ateş gül bahçesine dönmüşse bu olay nerede yaşanmış? Irak Ninova'da. Çünkü İbrahim peygamberin ilk tebliğ yeri Irak Ninova'ydı. Onu Yunus peygamberin, kardeşime söyleyeyim, Hazreti İbrahim'in bu Nemrut'la olan olayı Irak Ninova'da yaşandı. Bunu ben değil. Bütün tarihçiler söylüyorlar. İbrahim Halilullah'ın ilk tebliğ yeri Irak Ninova'ydı. dört yıl, beş yıl, altı yıl anlattı. İbrahim Aleyhisselam'ın düşmanıyla Allah İbrahim'i büyük yaşlı geri çekti ona. Dedi beden ve ruhan dinlen ayetlerin itibar etmesi sağlamasın. Sonra Ankebut suresi yirmi, yirmi altıda İbrahim Peygamber ne diyor? Rabbime hicret edeceğim. Hicrete nereye gitti? Kaynaklar diyor Mısır'a gitti. Mısır'da bir dönem kaldı. Oradan sonra nereye gitti? Mekke'ye gitti. Sonra Kur'an diyor İbrahim'e ilk Lut Aleyhisselam inandı. Ankebut yirmi altıncı ayet. İkinci yorum demek ateş gül bahçesine dönmüş. Bir problemi bazen dört farklı, beş farklı, on farklı çözüm yöntemi var. Bilmiyorsan inkar etmesine ben bilmiyorum. Bu kadar biliyorum söyle. Deme bu Kur'an bu kadardır. Kur'an bu kadar olmaz. Her bir Arapçanın bir yüz tane bir tane manası var. Bir kelime Arapçada yüz manaya bir mana geliyorsa bir türlü tefsir var demektir. Bak ben sana anlatırım vakit yetmez şimdi. Laf lafı açıyor. İkinci, üçüncü de tefsir.